Merhaba arkadaşlar, bugün İronchain Bank testnet ile karşınızdayım. Öncelikle söylemem gereken şey, anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar bu e, İronchain Bitcoin Layer ikiler neden geçtiğimi anlatayım. Şöyle bir şey var. Bitcoin Layer ikiler, Ethereum Layer ikiler artık e, hype'ı bitti. Bitcoin Layer ikilere geçmenin vakti geldi. Çünkü yeni de sıradaki hype Bitcoin Layer iki olacak. Siz bunun airdrop'unu kazarsınız, kasa, kasarsınız veya farklı bir etkinlik yaparsınız. Yeni hype'tan dolayı çok fazla kazanç ihtimali sa- sağlayabilir size. Ben size bunu anlatacağım. Neden peki İronchain Bank'ı seçtim ben? Şimdi şöyle hemen ana sayfaya geldikten sonra hemen aşağıya doğru ilerleyelim. Bakın. Trusted by yazıyor. Yani destekçileri, ya- e, anlaşma yaptığı projeler. Zealy, Tascon, Questen, Satochain, Sata B T C. Burada tanıdığımız B T C Layer, Cartel, Agent Layer, Orange Layer, Runes Chain, bunun daha önce videosunu da çektim. Ondan sonra Bull Network, Bitfini, E V M, ondan sonra Avail. Yani bir Bitroad da var hatta burada. Yani burada mesela gözümden kaçırdığım başka projeler de olabilir. Gerçekten destekçileri çok iyi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela ben bunları tanımıyor diye olabilirsiniz. Bu projeler arkadaşlar Bitcoin Layer ikilerin en baba projelerinden biri. Şu gösterdiğim Trusted By yazan destekçilerinden biri. Bitcoin Layer iki nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, Bitcoin Layer iki Bitcoin ağında çıkmış diğer projelerin ağından Bitcoin ile ödeme yaparak e, ağ üzerinden transfer yapabildiğiniz şeyler. Mesela Ethereum Layer iki gibi. Mesela Ethereum Layer bir, Ethereum Layer iki dediğimiz projeler. Ondan şey olabilir. E, Z K S N G olabilir, Chroma olabilir vesaire vesaire. Aynı şekilde bu da Bitcoin Layer iki projeleri. Şimdi şöyle bir şey var. Benim size anlatacağım testnet, ancak testnet'ten farklı muhabbetler de var. Twitter'ı bu şekilde arkadaşlar, gerçekten destekleri çok iyi. Şimdi geldik bu home sayfasına. Bakın ekosistem. Bridge şu an Coming Soon yazıyor. Yani yakında gelecek. Staking yakında gelecek. Lending, Swap Faucet. Yani bu ne demek oluyor? Biz şu an bu projede çok erkenciyiz demek oluyor. Şu an sadece launch, Launchpad muhabbeti var. Ancak Launchpad'de de mesela İronchain Bank A I'ını kullanabiliyorsunuz. Chainminds A I'ını kullanabiliyorsunuz. Runes Link A I'ını kullanabiliyorsunuz. Hemen buradan geldikten sonra sağ üstten Connect Wallet diyoruz. Hemen şu an sıkıntılı testnet olduğu için hemen Join Now'a tıklıyorum. Evet, çok güzel. <laughs> Şu an biraz sıkıntılı. Hemen Iron Launch'dan geri çıkıyorum. Buraya ara sıra denemeniz lazım. Çünkü testnet olduğu için bazen bu hatalar çıkabilir. Ben tekrardan buna geri dönüş yapacağım. Node'u anlatmadan önce ilk önce airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen airdrop'tan geliyorum. Bakın ben bunları tamamladım. Şimdi Iron Starter Pack'te ne diyor?
İlk önce buradan continue deyip mesela follow, hemen takip ediyorsunuz. Buraya cüzdan bağladıktan sonra hemen disconnect yapıyorum mesela. Logout diyorum. Connect wallet, mesela buradan farklı bir wallet'ta şey, tabii ki de e, telefonunuz üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Bir de MetaMask var. MetaMask'ı seçiyorum. Direkt onay geliyor, onaylıyorum. Yaptıktan sonra Twitter adresini tıklıyorum. Twitter'ımı bağladıktan sonra onaylıyorum. Ondan sonra te- Telegram, Telegram grubu, tekrar like ve retweet, buradan gelip puanı claim edebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra Become an Iron Man. Yani <laughs> İronchain Bank'ten anlaşılacağı gibi Iron Man ismi koymuşlar. Hani biraz ironi olsun diye. Twitter hesabınızı yine linkliyorsunuz, yani bağlıyorsunuz. Buradan dediği şey İronchain Bank, şurayla birlikte şu turuncu yazıda olacak. Profilinizi ekliyorsunuz. Tweet atıyorsunuz bir tane. Mesela hemen nasıl atılacağını da göstereyim. Twitter'a giriyorsunuz arkadaşlar. Burada gösterdiği Iron tagini alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıp herhangi bir tweetle gönder deyip buradan tekrar onaylayıp puanları alıyorsunuz. Yaptıktan sonra burada istediği e, not almak, bunu tekrardan geleceğim. Şimdi buraya en son geleceğim arkadaşlar not muhabbetine. Iron Box Owner. Bu nedir? Bakın. Şimdi like this tweet, yani beğen retweet'ten önce purchase at least bir Iron Box. Bu nedir? Hemen home kısmına tıklıyorum. Grab Iron Box'a tıklıyorum arkadaşlar. Bu kısım nedir? Yani anlatır mısın derseniz, bu Iron Box aslında airdrop'un bir parçası. Nasıl airdrop'un parçası? Bu kutulara göre arkadaşlar ekstradan airdrop atacaklar. Şimdi burada tier'ler var. Iron Vanguard tier, Luminary tier, Supreme Maestro tier. Bakın burada birinci tier en az otuz tane almanızı istiyor. Aslında bir iki tane de alsanız olur. Ancak tier kazanmak istiyorsanız ben gene en azından garanti olarak yüksek bir para veya olmazsa yüksek bir para garanti olarak airdrop almam gerekiyor diyorsanız buradan Iron Vanguard Tier bir hemen tıklıyorsunuz veya Supreme. Şimdi Iron Vanguard Tier bir için en az otuz tane kutu almanız lazım. Bu da on AVAX yapıyor. AVAX'ın fiyatı şu an yirmi sekiz otuz dolar civarı fiyatı. Ne demek oluyor? Bu üç yüz dolar civarı aslında Türkiye için bir pahalı fiyat, ancak arkadaşlar destekçilerine bakarak belki de ileride değerlenilebilecek bir Bitcoin Layer iki projesinden bahsediyoruz. Luminary Elite Tier'den bahsedecek olursak otuz üç nokta, yani otuz dört AVAX diyebiliriz. on, pardon yirmi dolardan bahsedecek olursak, hatta otuz dolardan bahsedecek olursak dokuz yaklaşık bin dolara yakın para. Yani gerçekçi olmak gerekirse bu da aynı şekilde yüz tane kutu bin dolara yakın para. Bunu nasıl alacağız? Connect Wallet diyorum.
Sonraki onayla diyorum. Buradan Buy Iron Box'a tıkladıktan sonra bakın bende şu an AVAX yok. Mesela AVAX Network'te geçmeni istiyor. AVAX Chain. Ben bunu aldım ancak bir iki tane kutu aldım. Fazla da almadım. Mesela Buy Iron Box'a tıklıyorsun. Evet, transaction'ın yoktu yani. Mesela bizden istediği şey yok. Ee, AVAX miktarı yok. otuz üç tane AVAX ödemeniz lazım. Bunu öderken tabii yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte arkadaşlar geleceğe yönelik düşünün. Çünkü sizden ekstra bir şey tavsiye vermiyorum. Hani alırsanız belki yararınız olur, belki de dezavantajınız olur diye düşünüyorum. Bu, bunu aldıktan sonra Presale I R C B. Bu I R C B muhabbeti nedir? I R C B Iron, Iron Token'in kendi tokenidir. Yani Iron Chain'in kendi tokenidir. Henüz başlamadı. Buradan gerekli bilgileri öğrenebilirsiniz. Bakın round birde beş yüz bin dolarlık sıfır nokta sıfır sıfır on beş bir tanesi satılıyor. üç yüz otuz üç milyon üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç tane I R C B. Round ikide altı yüz bin dolarlık sıfır nokta sıfır sıfır on altı üç yüz yetmiş beş milyon aynı şekilde artarak devam ediyor. Şimdi şöyle bir şey var. Genellikle, tabi genellikle diyorum, her proje için geçerli değil. Şu en son satılan fiyattan sıfır nokta sıfır sıfır yirmi dört. Ee, bu pre-sale arkadaşlar, bir de public sale var. Pre-sale'de genellikle farklı projelerle olmakla birlikte on veya yüz kat arasında yapma ihtimali var. Public sale'de ise kaç fiyattan satıldığını size ilerleyen zamanda göstereceğim. Hemen referral kısmına giriyorum. Your rank on altı. Ben tabi görevleri tamamladım. Node aldığım için şu an on altıncı sırada olarak gözüküyorum. Şuradan kopyalayıp veya multi hesap açacaksınız açabilirsiniz. Kendi hesabınızı kopyalayıp arkadaşınızı davet edebilirsiniz. Yine aynı şekilde swap, bridge, bir de E M M diye bir muhabbet var. Onlar gelince tabii ki de ben kendi Twitter sayfamızda paylaşacağım bunların ne olduğunu. Twitter sayfamızda açıklama kısmını takip edebilirsiniz. Swap, bridge bunları da yapmak lazım. Çünkü Iron Bank'e katılırken tam anlamıyla katılalım. Her airdrop'a olduğu gibi. Bu ilk anlatacağım paralı, yani para yatırmanız gerekebilecek olan bir airdrop arkadaşlar. Çünkü değerli olabileceğini düşündüm. Şimdi bu kısmı anlattıktan sonra tekrardan geliyoruz. Burada node kısmı var. Bakın node purchase, yani node satın al kısmı var. Şu an tier bir satışı devam ediyor. Tier bir nedir? Tier iki, Tier iki, Tier üç, Tier dört, Tier kaça kadar gidecek belli değil. Devam edecek. Şu an iki bin dokuz yüz tane node var. Bunların satışları büyük ihtimalle artacak. Şimdi artacağı için Tier ikiye geçecek. Şu an iki bin dokuz yüz tane dolunca bunun fiyatı da artacak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Promo kod yerine kendi de kod tanımlıyor veya açıklama kısmında paylaştığım kodda katılabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yani ben sizin kodunuza katılmak istemiyorum, kendi verdiği kodda katılmak istiyorum veya almayacağım dersiniz, hiç fark etmez. Ben size, sadece size anlatıyorum.
sıfır nokta sıfır otuz bir Ethereum. Bu yaklaşık yüz dolara denk geliyor. Buraya yüz on yüz yirmi dolara, yüz on dolara denk geliyor. Buraya yine ko-, promo kod yazarsanız yüzde sekizlik bir indirim alacaksınız. doksan beş yüz dolara tekrardan denk geliyor. Bakın, aldıktan sonra ben ne kazanacağım dersiniz. Buradan Vault Node Running kısmına geliyorsunuz. Bak, bende bir tane var. Bir, bende bir tane var. bin dokuz yüz bir tane kazanmışım sonra ilk önce ve Iron Balance. Bugünlük yaklaşık, e, sekiz yüz altı yüz adet şu anlık tabi veriyor. Node satışlarına göre değişebiliyor. Peki bunu nereden öğrenebilirim? Hemen burada dokümasyon sayfası var. Buraya geliyorum. Bakın, Iron Vault Node. Burada her şeyi anlatıyor zaten. Earning kısmına tıklıyorum. Pricing, bakın Tier bir, Tier iki kaça kadar varmış? Tier otuza kadar devam edecek. Ethereum price'ı ise sıfır nokta yedi, sıfır nokta yedi Tier otuzda. Bakın. Tabii siz eğer yatırım yapmayı planlıyorsanız tabii ki de, e, sizin kararınız. Running burada nasıl çalıştıracağınızı anlatıyor. Tokenomics kısmına geliyorum. Bakın. Allocation Presale yüzde yirmi. Presale yani, e, ön satış yüzde yirmi ayrılmış. yüzde yüzü T G'de açılacak. Herhangi bir vesting yok. Node ve Community ise yüzde otuz oranında ayrılmış. Node ve, e, Community'ye, yani mesela Node'a bu kadar ayırdık, Community'ye bu kadar ayırdık diye belli etmemiş. Toplam yüzde otuz olarak demişler. yüzde elli T G'de, geri kalan on iki ayı da vesting olarak kullanıyorlar. Ekosistem, Marketing, Liquidity Reserved, yatırımcılar, staking pool yani staking havuzu falan filan diye ayırmışlar. Şimdi nasıl anlayacağım mesela bunun dönüşüm oranı diye soracak olursanız hemen geliyorum. Buradan token conversion'a geliyorum. I, utilities, utilities. Bak neredeydi hemen? Hemen bakalım. Heh. Bakın on beş günden az çalıştırdıysanız herhangi bir eligible olmayacak. Mesela bunu aldınız ancak on beş günden az çalıştırdıysanız herhangi bir dönüşüm olmayacak. Bunu da söyleyeyim. on beş gün ile doksan gün arasında çalıştırdıysanız her sıfır nokta üç V Iron bir Iron'a denk gelecek. Mesela şunu sıfır nokta üç mesela kaç tane diyor, sıfır nokta üç birin içinde kaç tane var? üç nokta iki, üç nokta üç tane var. Bunu üç buçukla neredeyse çarpmanız lazım arkadaşlar bu V Iron balansı. doksan gün ile yüz seksen gün arasında çalıştırırsanız sıfır nokta yedi dönüşüm oranı sıfır nokta yedi ve Iron bir Iron edecek. yüz seksen gün ve üstünde çalıştırırsanız bir Iron birebir dönüşüm olacak. Şimdi diyeceksiniz bunun toplam arzı kaç kardeşim? Yine aynı şekilde açıyorum. Toplam arzı bir milyar token arkadaşlar. Bunu tekrardan hatırlatmış olayım. Burada yeniden tokenomics kısmı belirleniyor. Heh. Burada e, private sale yerine pre-sale, public sale'ını göstereyim. Şimdi en son ilk satış sıfır nokta sıfır on beş. Burada token amount belli ediyor. sıfır nokta sıfır on altı, sıfır nokta sıfır on yedi şekilde devam ediyor. Burada sıfır nokta sıfır yirmi dört token amount belli oluyor. Şimdi yatırımcılarına bakarsak tabii tahmin asla yatırım tavsiyesi değildir.
sıfır nokta bir veya sıfır nokta iki bandında açma ihtimali var. Aslında node'unun kazançlı olduğunu gösteriyor en azından şu anlık. Node'unun e, ne kadar devam edeceği için sor-, sorarsanız da bir buçuk veya iki sene civarında gözüküyor. Hemen şurada Node Community yüzde elli T G Linguistic over on iki months. on iki months dediği aslında bir senede. Kendi Discord'unuza sor, kendi Discord'larına sorarsanız bir buçuk iki sene civarında bu Node tokenlerinin, Node ödüllerinin dağıtımı devam edeceğini söylüyorlar. Şimdi aynı şekilde Node'u anlattıktan sonra, dokümasyonu gösterdikten sonra tekrardan Drops kısmına geliyorum. Bakın Iron Box Owner'ı tamamladık. Vault Owner'ı aynı şekilde burada arkadaşlar bir sıkıntı var. Bunların hepsini tamamlasanız bile buradan bir point'i hemen claim edemiyorsunuz. Bunları edemiyorsunuz. Bunları için çözüm arıyorlar. Yani e, ben yazdım Discord'larına, yakın zamanda çözeceğiz. E, bir sıkıntı var diye bahsediyorlar bizden. Tabi hemen home kısmına geliyoruz. Tabii ki Discord'una nasıl ulaşacağız derseniz Discord'ları Telegram sayfalarında gözüküyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradan, pardon, Twitter sayfalarında, buradan da Telegram'larına ulaşabilirsiniz. Bank Chat'ten buradan da yine sorabilirsiniz. Hiç fark etmez. Dokümasyon sayfaları yine aynı şekilde referans. Mesela ben diyelim ki farklı birilerine kardeşim refer-, not satacağım. Notlar üzerinden yüzde sekiz bonus kazanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela sıfır nokta sıfır otuz bire sattı arkadaş, aldı arkadaşınız. Bunun yüzde sekizi size ödül olarak geliyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Referans kısmından yine aynı şekilde davet edeceksiniz. Eğer not satın alırsa ne oluyor? Size yüzde sekizi bedavaya gelmiş oluyor şeyin, not parasının. Ben linki paylaşacağım. Tabi biliyorsunuz her zaman ne olduğunu arkadaşlar. İstediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Hiç başka birinden. E, kendi zaten buradan kod tanımlıyor. Buradan aynı şekilde yapabilirsiniz. Yani not satın alımını, al-, alımını buradan aynı şekilde kendi kodlarını girerek yapabilirsiniz. Apply'e tıklayarak direkt Purchase Vault ve eğer yatırım yapacaksınız tabi. Ekosistemde yine dediğim gibi bunlar gelmedi. Şu an çok yeni bir proje. Launchpad Dex var. Yine aynı şekilde bunları deneyebilirsiniz. Yani D A O Voting şu an henüz büyük ihtimalle bunlar gelmedi. Sadece A I kısmı geldi. Buradan Connect Wallet henüz çalışmıyor. Yani çok yeni bir proje. Ra-, Box kısmını anlattım. Trusted by yani yatırımcılarını anlattım. Yine aynı şekilde Twitter ve Telegram sayfalarında sizle paylaşacağım. Herhangi bir sorun çıkarsa Telegram, şey, Twitter sayfamda paylaşacağım arkadaşlar. Henüz Telegram sayfam yok. Yani büyük ihtimalle şu anlık en azından oluşturmayı düşünmüyorum. İlerleyen zamanda, en azından şu an küçük bir kanal olduğumuz için yani oluşturmuyorum. İlerleyen zamanda belki oluştururum. Yani şu anda anlatacaklarım bu kadardı. Herhangi bir sorun çıkarsa dediğim gibi Twitter sayfamızı devam takip edin. En azından bir beğenin yani. Şu, şu anda videonun sonunda bahsediyorum ama beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.